Merhaba herkese ve Madlen sohbetlerine hoş geldiniz. Ben Pozitif Koç.
Merhaba, ben de Melek. Bugün hepimizin yakından tanıdığı bir konuyu, erteleme alışkanlığını ele alacağız. Bu alışkanlıktan nasıl kurtuluruz, gelin birlikte öğrenelim.
Kesinlikle Melek. Erteleme, pek çok insanın hayatında karşılaştığı bir sorun. Peki, sence neden erteliyoruz? Bunun arkasındaki sebepler nelerdir?
Aslında ertelemenin temelinde bir görevin gözümüzde büyümesi yatıyor. Zihnimiz bu büyüklükten kaçmak ister ve "şimdi başlayamam, daha hazır değilim" gibi bahaneler üretiriz. Beynimiz bizi kısa vadeli rahatlığa yönlendirir. Bu, konfor alanının kılığına girmiş bir tuzaktır. Erteledikçe vicdan azabı, stres ve suçluluk duygusu da artar.
Bu çok tanıdık bir senaryo. Yapılacak bir iş var, zihin zor diyor, kaçıyoruz, sosyal medyaya giriyoruz, vicdan azabı çekiyoruz ve yarın kesin yaparım diyoruz. Peki, bu kısır döngüyü nasıl kırabiliriz?
Bu döngüyü kırmak zor ama imkansız değil. Öncelikle ertelemenin bize neye mal olduğunu anlamalıyız. Sadece zamanımızı değil, özgüvenimizi de kaybediyoruz. Kendimize verdiğimiz sözleri tutmak, özgüvenimizi güçlendirir. Unutmayalım, ertelenen bir ödev, büyüyen bir kaygıya dönüşebilir. Bu yüzden küçük bir görevi bile tamamladığımızda kendimizi kutlamalıyız. Bu bir zaferdir.
Haklısın Melek. Erteleme alışkanlığından kurtulmak için pratik yöntemler var mı? Mesela, 2 dakika kuralı diye bir şey duydum. Bu tam olarak nedir?
Evet, 2 dakika kuralı çok etkili bir yöntem. Eğer bir iş 2 dakikada yapılabiliyorsa hemen yapmalıyız. Örneğin, masamızı toplamak, çalışacağımız bir PDF'yi açmak veya konuyu okumaya başlamak gibi. Başlamak, zincirin ilk halkasıdır ve genellikle gerisi kendiliğinden gelir. Başlamadan mükemmel olmanıza gerek yok, başladıkça gelişirsiniz.
Anladım. Peki, Pomodoro tekniği de sıkça duyduğumuz bir yöntem. Bu nasıl işliyor?
Pomodoro tekniği de oldukça işe yarar. 25 dakika boyunca odaklanıp, ardından 5 dakika mola veriyoruz. Bu zihnin görevi bir oyun gibi algılamasına yardımcı olur. Zamanı parçalara ayırmak, görevi gözümüzde küçültür ve her Pomodoro tamamladığımızda başardım duygusu yaşarız. Ücretsiz Pomodoro uygulamalarıyla bu tekniği kolayca deneyebiliriz.
Bu teknikleri denemekte fayda var. Bir de mikro hedefler koymaktan bahsetmiştin. Bu da ertelemeyi yenmekte ne kadar önemli?
Kesinlikle. Bugün sadece 5 soru çözmek veya yarın sadece bir konu okumak gibi mikro hedefler koymak bizi harekete geçirir. Her küçük hedef büyük bir motivasyon kaynağıdır. Unutmayın, küçük adımlar büyük bir istikrar yaratır.
Peki, dinleyicilerimizden gelen sorulara geçelim mi? Merak ettikleri bazı noktaları aydınlatalım. Harika olur. İlk olarak, çok büyük bir projeye nasıl başlayacağımı bilemiyorum ve sürekli erteliyorum. Ne yapmalıyım şeklinde bir soru gelmiş.
Bu çok yaygın bir durum. Öncelikle projeyi daha küçük parçalara ayırın ve her bir parçayı 2 dakikalık işlere dönüştürün. İlk adımı atın, gerisi gelecektir. Örneğin, sadece proje konusunu araştırmaya başlayın.
Bir diğer soru, mükemmeliyetçi olduğum için bir işe başlamakta çok zorlanıyorum, ne önerirsiniz?
Mükemmeliyetçilik, ertelemenin en büyük nedenlerinden biridir. Unutmayın, her şeyin mükemmel olması gerekmiyor. Önemli olan başlamak ve süreç içinde gelişmektir. İlk taslağı hazırlayın, sonra düzeltmeler yapabilirsiniz. Mükemmelliyetçiliği bir kenara bırakın ve adım atmaya odaklanın. Arda adında bir öğrencinin hikayesi var. Her şeyi son güne bırakırmış. Sonra bir gün sadece 10 dakika çalışmaya karar vermiş. O 10 dakika 40 dakikaya dönüşmüş. Mikro hedefler koymuş, Pomodoro tekniğini kullanmış. Ve en önemlisi, kendini suçlamak yerine adım atmayı seçmiş. Bugün, ertelemenin bizi nasıl esir aldığını ve bu durumdan nasıl kurtulabileceğimizi konuştuk. Unutmayın, küçük adımlarla başlayın, devamı gelecektir.
Evet sevgili dinleyicilerimiz, Medlen Sohbetleri olarak bugün erteleme alışkanlığına nasıl son verebileceğimizi tartıştık. Umarım bu bilgiler hayatınızda olumlu değişiklikler yaratır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, Medlen Sohbetleriyle kalın.
Kendinize iyi bakın ve öğrendiklerinizi uygulamayı unutmayın. Başarı sizinle olsun.